Arkadaşlar bulunduğumuz keymeyi bildirdik. Evet arkadaşlar, yeni bir tren videosuna hoş geldiniz. Yeni bir tren videosuna hoş geldiniz. Bu bulunduğumuz bulunduğumuz keymeyi bildirdik ve bulunduğumuz keymeyi bildirdik ve uzun korna kalkış yaptıracağız. İyi seyirler. Trenimiz geldi. Geldi bizim tren. Geçti. Ma saat altıda manevrada olacak dedim. Ben. Yüklerin efendisi de otuz üç sıfır elli yedi geldi arkadaşlar. Manevraya kornalık kalkış yaptıracağız. Yüklerin efendisi otuz üç binlik. Şefim hayırlı yollar, kolay gelsin. Kazasız gider belasız gelirsiniz. Dikkat edin kendinize. Bas şefim bas. Bas be şefim. Evet gençler, trenimiz az önce kalktı istasyondan. Ben şöyle ineyim. Ha, gitti. Gitti. Allah. Hayır. Hayırlı şefim. Hayırlı yollar şefim. Kazasız gider belasız vagon getirirsiniz. Gitti yola. Elif Naz'ın lokosu. Yola çıktı. Gitti yola. Yüklerin efendisi otuz üç binlik gitti. Gitti. Gökköy Lodisli'ye gitti.
Mükemmel bir videoydu arkadaşlar. Gitti Devran. Hayır, istasyona gitti herhalde. Tahmini. Hayır, istasyon. Oo, dumana bak. Beş dakika. Evet arkadaşlar, videoyu beğenmeyi unutmayın. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Evet arkadaşlar, videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Mükemmeldi. otuz üç binliğimiz geçti arkadaşlar. Mükemmeldi. Mükemmel bir video olduğunu düşünüyoruz. Mükemmeldi. Olmayın. Görüşürüz. Bay bay. Kendinize iyi bakın.